Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bugün My Singing Monsters oynayacağım. Şey yapacağım. Neydi ya? Yeni bir tane canavar buldum. Onun ismi ne Çene? Tamam hadi alalım. Yani bulmadım da aldım. Yani almadım da şey yaptım. Fuse yaptım. Bakın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi fark var. Ve 3, 2, 1 basın. Ve bam! Çene. Ne güzel. Çene. Görüyor musun? Tipe bak. Neyse, diğerlerini sonra oynayacağım. Satın. Hayır, satmam, satmam, satmam. Yerleştireceğim ben. Satmam. Bakalım nasıl bir sesi çıkacak. Bakalım nasıl bir ses. Bakalım. Bu nasıl ses? Tamam, sen de uyu. Uyu. Ses aç. Ses aç. Ses aç. Ses aç. Ses aç. Ses aç. Bakalım nasıl? Bakalım nasıl olacak. Sesi. Yok. Tamam, gidip fuse yapalım bakalım ne alacağız şimdi. Üretelim. Bir dakika. Bakın şunu bir upgrade yapalım. Bak ya. Şu. Elmas mı istiyordu? Aa, görmedim. Neyse, kapan. Tamam, şimdi yeni bir tane yapacağız. Evet. Jiggles artı o yapalım mı? Yani davul göbeği yapalım mı? Evet. Şimdi oluyor mu? Olmuyor. Evet, şu an.
Ne üreteyim ki şimdi? Bitireyim. Geldim arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Bu ne şimdi? Ya bu ne? Ya ben bunu gerçekten satacağım ya. Ya dondursam mı arkadaşlar? Tam 9999 milyon yıl sonra. Arkadaşlar 10 saniye kaldı. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bok geldi. Tamam. Ha, geldi. Evet biliyorum satacağım o yüzden. Sat şunu. Thank you. Tamam şimdi yeni bir şey üretelim. Ben böyle şunu seçeceğim ya da şunu. Bakalım ne çıkacak. Ya. Hadi. Tamam yine gelirim ben. Arkadaşlar geldim ve bunu verdi. Bu ne? Bu ne? Yani ben arkadaşlar sattım ve benim taşlandı. Oha. İlk defa oldu bu kadar. Tamam şimdi. <sighs> Şimdi bir şeye bakacağım arkadaşlar. Paraları alalım. Ver. İndirim. Şimdi arkadaşlar bakacağım. Bakalım. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir tane bak bunun üstüne bak. Görüyorsun gibi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak. Bak. Bir yaprak var bir de taş var. Onu öğreteceğim işte. Bir yaprak bir taş var. Onu öğreteceğim. Bir yaprak bir taş. Tamam. Güzel. Üretelim. Bakın. Yaprak nerede? Yaprak yalnız değil. Aa. Aa şimdi bir dakika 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 bir dakika. Yemek lazım yemek. Aa şimdi anlıyorum. Ver şunu. Oha. Tamam artık. Tamam güzel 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 güzel. Güzel artık ev yaparım. Hadi başlayalım. Hadi onu arkadaşlar ben onu valla çok istiyorum. Ve üret. Evet.
Gördüğünüz gibi yok. Abi 7 saat. Abi 7 saat ne alaka? Tamam hadi 9999 milyon yıl sonra geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 2 saat oldu ve sonunda geldi. Gördüğünüz gibi 7 saat istiyordu.
Tamam tamam. Sen çocukla konuştun.
Gördüğünüz gibi bana para yapmışlar. Tamam arkadaşlar, şimdi son olarak kurbağa yapacağım.
Evet. Sen
Ve yarın ben kurbağayı nasıl yapacağımı bilmiyorum.
yarın bizi görecek mi?
O yüzden arkadaşlar önden gidip bakacağım. Bakacağım nasıl yapılıyor kurbağa.
Valla sen biliyorsun durumu değil mi?
Ya.
Şimdi değil canım, yarın olur.
Bir dakika.
Yok yok, şimdi gelemem ben.
Tamam. Şimdi arkadaşlar kurbağa nerede kurbağa?
Valla şu an yatış pozisyonu
Kurbağa.
He?
Kurbağa, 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 kurbağa.
Ne çalışıyoruz?
Kurbağa, kurbağa.
Sebep?
Kurbağa nerede? Heh. Tamam, su ve taş var.
Çalışıyoruz ya, nasıl çalışmıyoruz?
Yani taş ve su. Taş ve su.
Yarın abi? <laughs> Tamam yarın alırım ya.
Tamam, taş ve su, taş ve su.
O kadar önemli değil.
Ve yes.
Ya şimdi yarın alışverişe falan gideceğiz biliyor musun? Onun için dedim.
Neyse arkadaşlar, yarın ben yine gelirim. Bu bittikten sonra ben yarın gelirim.
Tamam dur ben alacağım. Hepsini alacağım Fatih.
Arkadaşlar lütfen like ve abone olmayı unutmayın.
Tamam hepsini alacağım mı ama ne kadar varsa.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. O zaman hadi görüşürüz. Yarın görüşürüz.